Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla başlatılan asfalt atağının ardından İmambakır Mahallesi ve Yeşiltepe Mahallesi'nde tamamlanan yeni yollar mahalle sakinlerinin hizmetine sunuldu.
Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın merkez ve kırsal mahalleler için başlattığı asfalt atağı tüm hızıyla devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü Canpolat'ın talimatlarıyla yapılan asfalt yatırımlarının ardından çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Kırsal mahallelerde sathi kaplama asfalt çalışmalarına etap etap sürdüren ekipler, merkez mahalleleri ise sıcak asfaltla buluşturuyor. Ömrünü tamamlamış ve deforme olan yollar yapılan altyapı çalışmalarının ardından Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin çalışmasıyla sıcak asfaltla yenileniyor. Bu kapsamda İmambakır Mahallesi'nde sıcak asfalt çalışmalarına başlayan ekipler kısa sürede tamamladıkları yeni yolları mahalle sakinlerinin hizmetine sundu.